Allah'a şükür. Ee, Allah'a şükür. Bize şey yapan yani güvenen Şekip Bey'i ve e, Ersin Bey, Ersin Bey. Onları mahcup etmeden bugünlere kadar geldiğimiz için çok mutluyuz. Gururluyuz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Allah utandırmasın.
Amin.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah.
Tebrik ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Kuzey. Ha.
Kuzey, Kuzey, Kuzey koş.
Pardon, ee, ben, ben bir iki dakika bir şey yapmaya geliyorum, geleceğim.
Kuzey koş.
Atla. Sağ ol genç. Sen Bekir abinin adamı mısın?
Hayır. Ben Burak Çatalcalı. Seni gökte ararken yerde buldum Kuzey.
Lan sen Ferhat'ın adamı mısın oğlum?
Sonunda senin bana yardımcı olabileceğini düşündüm. Bugün açılış olduğunu duyunca da seni görebilme ümidiyle geldim oraya. Onlara görünmeden sana nasıl ulaşacağımı düşünürken öyle bir anda fırlayınca büyük şans oldu.
Sen beni nereden tanıdın?
Venüs eski gazetelerdeki fotoğraflarını gösterdi. İnternetten de baktım hakkında çıkan haberlere.
İyi de birader sen benden ne yardım istiyorsun şimdi? Ha? Yani ben senin bu anlattıklarını ilk defa duyuyorum. Bana ne Sinan Eller'in sırrından beni ilgilendirmez ki.
Güney de biliyor sakladıklarını.
O da beni bir an önce uzaklaştırmak istiyor buralardan.
Ee?
Bak, Venüs senin mert dürüst bir adam olduğunu söyledi.
Eyvallah.
Güney'le de arana çıkmış.
Şimdi sen bana diyorsun ki bunların hepsi birlikte kardeşine dahil olmak üzere senden bir şeyler saklıyorlar. Sen git araştır, bul, gel bana söyle diyorsun, doğru mu?
Aynen öyle.
Bak sana bir şey söyleyeyim ben Şeker kardeşim. Ben öyle çok mertmişsin, çok dürüstmüşsün ayaklarına gelemem. Bu laflarla da hiç gaza gelen bir adam değilim. Bu bir. Sinan Erler'in takımıyla hiç işim olmaz. Onların işlerine burnumu sokmam. İki. Güney Tekinoğlu'yla aramda ne olursa olsun. O benim abim. Ben adam satmam. Ben biraderimi de satmam. Bu da üç. Aha polis geldi. Dört. Benim bu işi halletmem lazım. Beş.
Yaslan abi, kaldır ellerini.
Tamam sakin olun. Ya bir saniye, bir dakika, bir şey yok abicim. Tamam bir şey yok. Yok bir şey yok. Her şey kontrol altında.
Tak kelepçeyi.
Bir şey yok. Takın kelepçeyi de bir şey yok.
Karakolda anlatırsın.
Tamam karakolda anlatacağım ben.
Ali aç kapıyı.
Bir şey yok kardeşim, sakin ol.
Geliyoruz biz.
Tamam abicim, itmeyin tamam.
Kardeşim sen de niye buraya geliyorsun kek gibi direkt Bekir abinin yanına götürmüyorsun?
Bekir'le bir ilgim yok benim.
Bu araba Venüs Hanım'ın. Siz de Burak Çatalca'sınız.
Hadi hadi ya, götürüyorlar.
Ne işiniz var sizin Kuzey'le?
Cemre!
Size söylüyorum, ne istiyorsunuz Kuzey'den?
Cemre hadi götürüyorlar Cemre!
Yine rezalet, yine skandal. Bize bunu yaşatmaya kimsenin hakkı yok. Kardeşinin orada bulunmasına hiç izin vermeyecektin Güney. Daha ne kadar bu çocuk bize sorun çıkartmaya devam edecek?
Ama yeter anne. Güney'e bu kadar yüklenme.
Banu lütfen. Tek kelime etme, çok sinirliyim. Öfkeliyim. Sen kardeşini tanıyorsun. Onun olduğu yerde olay çıkma ihtimali her zaman var. Niye onu uzak tutmuyorsun?
Bakın ben de en az sizin kadar şaşkınım. En az sizin kadar öfkeliyim. Ama ya...
Aması yok bunun Güney. Daha ne kadar hoş göreceğiz biz bu çocuğu?
Hepimiz orada rezil olmak üzere hazır bulunduk. Yarınki gazetelerde yazılacakları düşünemiyorum.
Merak etme, haber olmasını önlemeye çalışacağım.
Ya neden Sinan Erler olarak insanlara böyle ricalarda bulunmaya mecbur ediliyoruz? Nedir bu ya?
Anne.
Herkesin gözünün üzerimizde olduğu bir zamanda şu başımıza gelene bak. Bu topluluk önünde yaşadığımız düğün öncesinde iyi bir prova oldu. Ha, düğünde de bir olay çıkmayacağının garantisini kim verebilir? Söyleyin bana kim?
Anneciğim.
Banu. Evet, fazlasıyla müsamaha gösterdik. Ama Güney'in ailevi problemlerinin daha fazla skandala yol açmasına izin veremeyiz.
Polisi ben çağırdım.
Ne?
Benim yüzümden oldu.
Canım niye böyle bir şey yaptın peki?
E, o Ferhat denen adam yüzünden gerildiniz hepiniz. Ne yapayım ben de korktum. E, bir şey yapar açılışa gölge düşürür diye tedbiri olsun diye çağırdım. Ya birbirleriyle uğraşıp duruyorlar. Daha evden çıkarken tavşan yolladı. Kuzey'in olduğu her ortam o adamın tehdidi altında. Sırf açılışın güvenliği için yaptım. Korumak amaçlı. Nereden bileyim Kuzey polisleri görünce kaçacak? Ferhat'la hesabı beni ilgilendirmiyor ki. Ben sadece işimizi düşünerek bizi korusunlar diye çağırdım.
Allah'ım nelerle uğraşıyoruz. Kimlerle uğraşıyoruz? Bize bunları yaşatmaya kimsenin hakkı yok.
Özür dilerim. Güney, böyle olacağını bilmiyordum. Lütfen çok özür dilerim.
Sen yapılması gerekeni yapmışsın. Ne yazık ki bunları senden önce Güney'in düşünmesi lazımdı. Sen tedbirini almış olsaydın herkesin gözü önünde bu duruma düşmezdik. Engelleyebilirdin bütün bunları. Verdiğiniz emek bu kadar ucuz olmamalı. Sen işinizi de tehlikeye attın.
Hadi bırak işi. Madem böyle bir tehdit vardı, demek ki oradaki herkesin can güvenliği tehlikedeydi.
Ama öyle bir şey olmadı.
Ha, ah. Evet. Ya bunun için şükretmeliyiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.